Fisher Price'ın size bir ürününü tanıtmak istiyorum. Ben bunu BİM'den aldım. 140 küsur liraydı. 149 galiba. Eğitici masalcı tırtıl. O kadar güzel ki gerçekten benim oğlum da çok seviyor. Açalım bakın.
Hadi şarkı söyleyelim. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla.
Sayılar için böyle bir şey.
Yağmur yağıyor.
Gördüğünüz gibi.
Yağmur yağıyor.
Ve mesela sayfaları değiştirdikçe
Kırmızı balık yaz geldi, çiçekler açtı, arılar da hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları
her sayfada hangi şarkı varsa gördüğünüz gibi çevirdikçe onu söylüyor ve çalıyor.
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Kırmızı balık kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde. Sakın yemi yeme. Kırmızı balık kaç kaç.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Evet.
Üç pembe kurdele.
Evet anneciğim. Yani çok güzel bir ürün. Kesinlikle
Pembe altı ve alt beş.
tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz. Ve inanın bana bu ürünün orijinali en az 600 lira falan. Biz böyle uygun bulduğumuz şeyleri ürün tavsiyesi olarak paylaşmayı, bir saniye anneciğim, ürün tavsiyesi olarak paylaşmayı seviyoruz. Evet, umarım beğenirsiniz değil mi?